Tarihinde gerçekten örneği görülmemiş bir planlı saldırı olayıyla karşı karşıya kalmışız. Bu ülkede gerçekten Cumhuriyeti kurmuş, ulusal bağımsızlık ve özgürlük mücadelesine önderlik yapmış bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına dönük suikast girişimi ülkeyi bir iç savaşa sokma hamlesidir. Ama bütün bu yaşananlara rağmen amaçlarına ulaşamamışlardır. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'na ve ulusumuza geçmiş olsun diyorum. Orada yaşamını kaybeden yurttaşlarımıza, askerimize başsağlığı diliyorum. Terörün her türlüsüne karşıyız. Terör insanlık suçudur diyoruz.
İmam Bey.
Türkiye yakın bir süreçte 15 Temmuz'da gerici, dinci, şeriatçı bir darbe girişimini yaşadı. Bu darbe girişimi Türkiye'yi karanlık bir noktaya sürüklemek isteyenlerin yaptıkları bir girişimdi. Türkiye demokratik güçleri birleşerek bu darbe girişimini atlattı. Ancak Türkiye'nin üzerindeki kara bulutlar dağılmadı. Yakın bir süreçte kadınlara ve çocuklara yönelik Gaziantep'teki canlı bomba saldırısı da en az 15 Temmuz darbe girişimi kadar tehlikeli bir saldırıydı. O saldırının amacı da Türkiye'de iç savaşa doğru bir adım atmaktı. Şimdi buna ikinci bir adım daha eklendi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik Artvin'deki suikast girişimi Türkiye'yi iç savaşa sürüklemek isteyenlerin yeni bir oyunuydu. Şans eseri güvenlik kuvvetlerinin saldırganları erken fark etmesi sonucu müdahalesiyle büyük bir saldırı, büyük bir katliam önlendi. Türkiye'yi iç savaşın eşiğine götürecek bir saldırı böylece önlenmiş oldu. Türkiye'nin artık bütün demokratik güçlerinin, demokrasi güçlerinin bu gerici, faşist saldırılara ve teröre karşı birleşmesi lazım. Türkiye'nin aydınlık güçlerinin birleşerek bu karanlıktan çıkması lazım. Gerçekten CHP, Türkiye ve Kemal Kılıçdaroğlu büyük bir tehlikeyi atlattı. Umarız bu son olur, terör son bulur, barış ve kardeşlik, demokrasi Türkiye'ye egemen olur.